Tekerlekli sandalyeye oturmuyorsun. Bir zahmet et.
Polat Alemdar'la görüşmeye geldim.
Ne diyeceksen bana de.
Dedim ya, Polat Alemdar'la görüşmeye geldim.
Hoş geldin, sefa geldin. Polat Alemdar beni gönderdi. Buyur. Dinliyorum.
Bizim bir sorunumuz var.
Nasıl yardımcı olabiliriz?
Ahmet Sayman bizim adamımızdı. Ona nasıl çökersiniz?
Biz çöksek izi kalır. Hangi iş seni buraya getirdi?
Bak arkadaş, Ahmet Sayman'dan silah zoruyla bize ait hisse senetlerini aldınız. O hisse senetleri de bugün tavan yaptı. Ya bu hisse senetlerini bize geri vereceksiniz, ya aradaki farkı ödeyeceksiniz, ya da girdiğiniz işte bizi ortağınız belleyeceksiniz.
Başka bir emriniz?
Celal Bey bunları iletmemi istedi. Polat Alemdar anlar dedi.
Bu kadar senedir bu işlerdeyim. Ben ne böyle bir alacak duydum, ne de böyle bir tahsilat gördüm.
Memati kardeş, seni tanırım. Racon bilen adamsın. Bu işlerin de içinden gelirsin. Gençsin. Daha çok bilip duyup öğreneceksin. Ama Karaca Dağların malını alamazsın.
Biz parasını vermediğimiz hiçbir şeyi almadık. Bizim olan hiçbir şeyi de vermedik, vermeyeceğiz.
Biz almasını biliriz.
İşi kendi aramızda halledelim dedik. Anlamadım. Ahmet Sayman intihar etti. Bu ara ihaleler sizde kalıyor. Benden söylemesi.
Asıl sen anlamadın. Kurda sormuşlar boynun niye kalın diye. Kafamın kalın olmasından iyidir demiş.